Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün Erangel oynuyoruz ve adalara atladım, keyifli seyirler. Şu sağdan başlamak istiyorum ya. Silah var değil mi orada? Okey, A K var, M yedi var. Bu ne lan? Oha, o nasıl ölmedi? Çok vurdum ona da, kask gerek yok, hadi hayırlısı abi. Ah, aldım onu da. Oğlum dur lan, her yerden ses geliyor. Burada. Bu bayıldı. Ayak sesi var burada. Aa, kilimi mi çaldı adam? Bana gelmedi o kill galiba. Aynen. Adam burada. Aha, şu an çalıyor. Ya çaldı ya. Yeni çaldı. Hayır ya. Ayak sesi var. Burada. Ay. Yakın var. Ne yapacağız abi? Bomba atabiliriz. Tut kankam şu bombayı. Aa, bombayla bayılttım tekrardan. Güzel. Şuradan gelecek. Çok iyi, o da bayıldı. Hızlıca killerini almam lazım. Arkadan mı ses geldi? Evet, arkam geldi. Gel kardeşim. Şu canını da bir bassam iyi olacak ya. Burada. Abi aşağı atlama lütfen, aşağı atlama. Oho, çoktan adam aşağı boyladı bile. Şunun killini alalım. İki kill boşa gitti bak. Allah! Sen nereden çıktın ya? Burada. Wow. Ayak sesi mi duydum, bana mı öyle geldi? Abi birileri sıkıyor sağdan. Ay, adamlar var. Abi bir saniye kanka. Sana bir drive-by denedim ben ya. Bir dakika. Nereden sıkıyor lan o? Araba geliyor. Abi. Çok kötü kaldım. Bir canımı basayım da. Kalkan da yok. Gördüm adamı. Yedi biraz. Ya ne yapıyorsun ya? Allah, arabayı patlatıyor. Patla artık bir araba. Okey. Kanka arkadaşını nasıl kurtaracaksın? Arkadaşını kurtaramayacaksın. Aa, sola mı geçti, bana mı öyle geldi? Galiba şu kamyona geçti. Aynen. Yat lan aşağı. Arkadaşı var mıydı tam emin değilim ama galiba tek vardı burada. Şunu da bitireyim hemen. Yat oğlum aşağı. Şimdi bizim araba... Aa, bu ne lan, bot. Korktum lan. Nice. Verdi Jace'i. Burada Jace var. Jace, şunları bir tut bakalım karşım. Ölüyorsun Jace. Güle güle, aldım bunu, aldım. Güzel. İlk killimiz geldi. Ne sıkıyor? Jace sıkıyor değil mi? Aynen, Jace var. Aç abi ultiyi. Gördüm Jace'i.
I'll blast them away.
Biraz erken açtım ultiyi ama olsun abi. Gel buraya Jace. Canı az zaten, aldım değil mi seni? Aynen, güle güle. Güzel abi, ikinci kill. Aa, Jinx geldi. Dur dur dur, şunu öldürmem lazım abi acilen Jinx. Benim taşlarımı falan çalar. Nerede Jinx? Bu yukarıda galiba. Jinx bot vuruyor abi. Hızlıca ona bir ulti açtım.
I'll blast them away.
Gördüm Jinx'i. Gel gel gel. Öldüm be kanka, anla ki. Güle güle. Aa, karşıda oy, iki kişi geldi. Biri Jinx, biri Jace. Dur, onlara birazcık sakin olmamız lazım. Önce Jace abi. Önce Jace.
Aldım aldım. Jace'i aldım. Güle güle Jace. Hızlıca sıra Jinx'te. Jinx vuramazsın beni Jinx. Güle güle. Burada fightlamıştık. Ama buggy gelmiş lan buraya yeni. Bu buggy yoktu. Adam var. Gel buraya. Aa kankam bir de tekmiş. Drive'ı yedin anla ki. Devam abi. Hiç bakmayacağım bile lootuna. Aa, araba var burada. Aha adam gördüm. Vallahi adamı da gördüm. Bir saniye. Bunlara bir yaklaşalım abi. Tepede en az bir tane adam gördüm. Oyu çok kastı. Beni gördü mü? Yo görmemiş. Nice. Baydım onu. Kill'i almam lazım. Yedi bir tane. Ay şeye geçti. Cover'a geçti. Aha smoke attı. O smoke ne alaka ya? Aa ben buraya nasıl rushlayacağım? Buraya var ya rushlanmaz aslında da ben deniyorum yine de. Bir kere kesinlikle kaldırmıştır. Duydum adamı. Burada. Canım yok. Oy. Bir öl kanka. Oğlum çok pis hasar yedim. Bir kit basmam lazım. Bu benim düşürdüğüm müydü? Hayır. Hayır ya. Hüso ne yapıyorsun aşağıda ya? Solda silah yok. Şuradan girelim direkt. Güzel. U M P. Gel buraya gel. Zıplayamazsın. Nereye gidiyorsun kanka? Tamam bu da gitti. Buradan gelenler var. Nice. Sizi bir bitirmem lazım. Tamam. Güzel abi, iyi başladık. Yeleğim yok. Ne yapıyorsun lan? Sakin sık D P ile. Sen de öl reis. Güzel yelek de buldum. Nice abi nice. Gayet iyi başlangıç. Neredeler lan? Sol var. İçeride adamlar var. Sola oynayalım ya. Çıkılıyor mu buradan? Aa burada adam. Nice abi, kili de aldım. Sağdan sıkanlar var. Hiç problem değil. Sollu solu devam edeceğim. Orada sanki bir ayak sesi duydum çünkü. Tam emin olmamakla beraber öyle bir şey duydum. Aynen var var var. Aşağıda burada. Nice abi, atlayamazsın aşağıya. Çok iyi be. Bunu da aldım. İçeride mi kaldı acaba ya? Yoksa benim bölgede mi kaldılar? O taraflardan bir yerlerden geliyordu. Aha duyuyordum. Geçti karşıya kardeşim. Ne yapıyor lan bu? Çok iyi. Oğlum. Ay aldım son anda. Emir be. Anla ki. D P ne kadar kötü gidiyor ya. Evet evet son benim bölgede kalmış adamlar. Ayak sesimi duydum. İnşallah yanlış duymuşumdur. Ayak sesi var yakın. Burada. Öl reis. Bir tane daha duyuyorum. Burada var. Atladım üstüne. Nice. Bak bak hemen aşağı atlamaya çalışıyor. M G ayrı ya. M G yok ediyor abi. Oy. Bir dakika. Yediler biraz. Bir kalkan abi. Ha kaçıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Durdu. Ohohoho. Çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar. Bir nak. Bir dakika şunu da gördüm. Benim hareket etmem lazım burada. Beni sıkıştıracaklar. O ne oğlum orada o kadar? Eve doğru oynayalım ya. Hay Allah'ım. Çarptım ve soldan bir ses geldi. Çocuk beni bilmiyor mu? Bir dakika arkayı şu an umursamayacağım ya. Umursamayacağım diyorum da. Gördüm arkayı. Bir dakika. Tamam onu baydık. Gördüm burayı da. Arkaya kaçıyor lan bunlar. Aha kalkan kurdu. Ama saçma bir kalkan o ya.
Şu nakımı alayım bir ya. Tamam. Abi diğer bölgeye çok geç kaldım ben ya. Şurada bakıyor. Herkes burada otomatik ha. Hiç sniperları yok galiba. Şırınga basayım da. Burayı nasıl halledeceğim hiç bilmiyorum. Bunlar büyük ihtimal arabaya binip gitmek isteyecekler ya. Ha bir arabayı alıyor galiba. Aynen aldı arabayı. Oy! Hoho çok vurdum bir dakika. Durdu mu orada? Durdu biri galiba. Neyse ya bunları saldım abi. Ben bölgeye gideceğim. Size sonra hesaplaşacağız kardeşlerim. Jinx mi? Aha dibime Jinx var. Ne haber Jinx? Güle güle Jinx. Bu ne oğlum, dibimde adam. Ha adam var. Keskin nişancı var orada. Keskin nişancıyı gördüm. Bekle beni kardeşim. Burada. Gel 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 gel. Abi özellik diye bir şey var reis. Şuraya atıyorum özelliği. Canı gitti mi lan? Canı gitmedi ya. Güzel aldık bunu. Oğlum ileride bir karakter mi gördüm, bana mı öyle geldi? Aha var harbiden Jinx var burada. Bir dakika. Gel reis. Gel gel gel. Şöyle tut bir tane özelliği öncelikle. Sonra da seni alayım. Güle güle Mustafa. Doğrudan drop'a gitmek mantıklı mı bilmiyorum ama çok da mantık aramayacağım şu anda, aldım direkt. Oha bir A V M daha mı? Aga be. A V M'm boşa gitti. Dur adamlara mermi bırakmayalım. Aha araba geliyor. Burada. Ay. Tut şu bombayı. Bunu hak. Abi üstte bir kalkan. Nice, öldüler. Oy çok sıkıntıydı. Canımı bir fullemem lazım. Abi üstte bir takım daha vardı. Ben buradan gitmem lazım ya. Çok hızlı bir loot bakacağım sadece. beş elli altı için. Ha geliyor, araba geliyor. Toros. Bir dakika ne yapıyor lan bu Toros? Yatın lan aşağı sizde. Oy çok iyi be. Lan hayır. Kur. Kalkan kurmuyor. Saçmalık. Yemin ederim kalkan kurmadı ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ölüyordum ya. Ama yine de pozisyonum çok kötü şu an. Kurmuyor ya burada kalkan. Ya kanka ya. Abi kalkan kurmalıydı orada ya. Fena inmedim gibi ya. Bir silah var mı? A K var. Burada. Çok güzel. Arkam var. Bu da gitti. Bu da gitti. Pompalıyı ver abi. Kaçmayın lan. Oğlum killerim çalındı yine bak. Hayır. Yat lan. Çaldı ama ya. Gider ayak killimi çaldı abi. Biri geliyor buradan. Şu kiti basmam lazım.
O nasıl bir vuruş ya? Son oyun dedik abi, oynayalım. Aa burası demin vurulmamıştı ha. Adamlar var demek ki burada. Gidelim. Burada bir yerde adamlar olmalı ya. Gitmedilerse. Aa var vallahi. Arabayı gördüm. Aa biri paraşütle iniyor. Bir saniye. Fight atarsak sıkıntı olabilir. Ben şuradan bir kalkan ve mermi söyleyeyim hemen. Yelek kaskım bir ama yapacak bir şey yok o kadar. Buradalar. Nice. Birini baydım. Kalkan. Lan kursana. En sevmediğim olaydı. Tamam. Sağda bayıldı. Tamam öldü o. Kalkanı kurdu oraya. Can basacak bir şeyim yok. Bombam yok. Pikle kanka. Hadi bir şeyler yapalım. Arkaya mı kaçtı o? Ne yaptı? Burada. Arabaya bindi bir dakika. Ah be. Ah ölmedi. Ah hayır. Abi arkadaşını kaldıracak orada. Bir dakika arabanın tekerini alayım da. Soldan da bir bot geliyor. Arkadaşını bilerek bitirmemiştim orada ya. Bir dakika. Ah be, ikili de çalamadık. İşte lootsuzluk böyle bir şey. Canım da yok ya. Hadi be. Ya ye. Tek yiyeceğim ben sniper'a. Göstermiyorum ya. Ah be. Ay baydım valla. Sağı baydık, dur şimdi. Sakiniz. Hiç kıpırdamamam lazım şu an. Bombası yoktur umarım ya. Can basacak da bir şeyim yok. <laughs> Çok kötü kaldım. Aa, orada biri var. O ne oğlum? Orada bir kişi daha varmış. Sağa koşarsa vururum abi. Koşuyor. Yatın lan aşağı. Oğlum fakirlikle vallahi mücadele ettik. Kazandık. Çok güzel fight'ta. Çok zordu ama güzeldi. Oy adamlar da full ha. Her şeyleri var. Bunu değiştirince Jinx vermeyecek değil mi bana? E bunu da verme ama yani. Bu daha kötü. Jinx'i verseydin daha iyiydi abi. Ortada Jinx vardı bu arada. Aa sarı kutu şurada lan. Oğlum manyağa bak lan. Botlara şey kullanıyor adam. <laughs> Özellik kullanıyor botlara. Burada bir Jinx var abi. Şu Jinx'e ben bir saldırayım ya. Yakında girdim mi? Girdim vallahi yakında. Kaçamazsın reis. Bir canı var. Oley aldık. Aha Jinx. Arkadan Jinx geldi. Abi bir tane de şey var. Jace geliyor abi bir de. Tut şunu Jace. Tamam. Yumruğu ye Jace. Ne oluyor lan? Hadi. Alamadım ya. Ya Jace ama çok O P abi. Adam M iki yüz sıktı. Duralım burada. Evden sıktı galiba. Aha gördüm adamı. Buraya koşuyor.
Baydım. Abi bak sağdan da biri sıkıyor. Acaba kilimi çalar mı benim? Arkadaşı mı yoksa onun ya? Aa, gördüm adamı. Ay güzel hasar verdi. Bir daha bir daha bir daha pik. Yapar mı bir daha pik? Yapmadı. Aa, pik atıyor şu anda. Dur bekle, boost'umu basacağım önce. O bomba ne kanka? Öyle bir bomba yok ki. Sağlı falan oynuyor olabilir mi ya? Aa, biri buradan koşuyor. Yedi bir tane. Güzel. Arkadaşıymış bunun. Gayet iyi. yirmi saniyede yetişeceğim de. Adamı vuracağım da. Oho. Gelin lan buraya. Ama yetmedi abi, yapacak bir şey yok. Adamlarla çatıştığımız yer. Şimdi arabasız mı kalacağız? Aa, sola da adamlar iniyor. Bir saniye. Bunlarla aynı yere doğru iniyoruz. Biri solda direkt, diğeri de sağda. Bunlar Jinx ile Jace'ler büyük ihtimal. Şu altı x'i ben bir takayım. Direkt aşağımda abi adam. Gördüm bunu. Güzel, bunu baydım. Arkadaşı da soldaydı. Şöyle birazcık canını azaltayım. Hızlı olsun abi arkadaşı. Burada bir yerde çünkü. Gördüm yani. Bak adam oynamıyor ya. Aha burada direkt. Öldü mü? Ana, diğer adam öldü ya. Bu da öldü sandım. Garip bir şey yaşadım. Orada da sıkıntı yok abi, hallettik. Aa, adam sıktı. Önden direkt. Soldalar mı? Bir saniye. Gördüm galiba, sol evdeler. Şurada lan biri direkt. Abi H S M S yedi de indiremedim ya. Oy, bunda bayağı taş varmış. yetmiş taşım oldu ha. Pick please. Pickler mi reis? Gördüm orada onu. Bir daha. Çok güzel. Abi bir rush'ımız var ya oraya. Kaç kişiler hiç bilmiyorum ama rushladım. Bir bombalayacağım direkt. Şuraya doğru bir bomba. Aha üst var. Üstü gördüm. Şuraya da bir bomba. Kaldırdı adamı. Bir tane de şuraya bomba atalım. Yatıyor biri burada. Tamam. Aa, üst beni görüyor. Çok güzel, baydım hepsini. İki varmış burada. Şunları hemen killini almam lazım. Çok güzel. Üst var abi. Üstü hemen bakmam lazım. Bir dakika. Ay! Grex. Kusura bakma. Abi oyun sonu geldi ama ben yine de bir A V M'mi çekeyim diyorum şuradan ya. Aa, ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi. O evde adam var. Burada bir duralım. Gördüm adamı. Pik atar mı oradan? Gördüm, ikinci katta. Bu tek bu arada galiba. Burada. Okey, bu da öldü. Son bir abi. O nerede acaba? Ben direkt safe ortalamaya oynayacağım. Aslında safe'te de yerim iyiymiş. Lan! Abi vallahi adam beni Allah'ıma kavuşturuyordu ama ben onu Allah'ıma kavuşturacağım. Ne? Daha bug'ı değil mi? Okey. Şu kalkanı çok geç koyuyor abi. Kafayı yedirtecek bana ya. Bundan dolayı çok öldüm. Bir kere de kaç? yirmi kilo oyun gitmişti bundan dolayı. Nereden oynayacak ki bu adam? Gördüm. Şuradaydı değil mi ya? Oradaydı galiba. Gördüm adamı. Şurada. Yat oğlum aşağı, hadi bakayım. on yedi kill, iki bin iki yüz doksan altı hasarlık gayet güzel bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Calling me royalty.